Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için geliştirdiğimiz yirmi beş X X Lite Farm, Farm P K server olan Odestako nokta com'u sizlere tanıtacağım. Odesta nokta com daha önce sizlerin de bildiği üzere Patos var, Logos var gibi serverlar, P K serverlar baz alınarak hazırlanmış, e, özel bir database'dir. Bu özel database'imizin içerisinde yine Odesta'ya özel itemlerimiz, Odesta'ya özel N P C'lerimiz mevcuttur. Ee, hemen Maradon'dan N P C'leri tanıtarak size başlayalım. Mesela burada P K server olduğu için G B ile item satı-, ala-, satın alabileceğiniz bir N P C'miz. G B ile item satın aldığımız N P C'nin yanı sıra sizlere diğer hiçbir serverda bulamayacağınız sadece Koshield'e özel, e, yeni it-, itemlarımızı göstermek istiyorum. Legend setimiz olarak, e, sadece Warrior değil bütün jobların Legend setleri olarak diğer, e, Knight Online'da gördüğünüz Sacred Set, Holy Set, Krova Set gibi özellikli setlerden daha üstün olan yeni bir, e, kıyafet sistemi. E, bu kıyafet sisteminde isterseniz, e, T L olarak, isterseniz yine G B olarak, isterseniz eventlerden ve, e, nasıl söyleyeyim görevlerden user'a, e, kastırabileceğiniz bir sistemi sizler için tasarlayabiliriz. E, şimdi Odesta'da biz şöyle yaptık. Hemes N P C'sini hepiniz biliyorsunuz. Ama biz Odesta'da birçok, e, işte nick değiştirme olsun, tag atma olsun, işte job basma olsun birçok N P C'yi ayrı ayrı dolaştırmak yerine bü-, bütün bunları tek bir N P C'de ulaşabileceğiniz tek bir N, e, N P C haline getirdik. Yani tagınızı, klan I D'nizi, nickinizi, işte cash'lerinizi, T L voucher'larınızı, e, aynı zamanda premiumlarınızı, e, kırdırabileceğiniz, job change'inizi yapabileceğiniz, gen-, geniyenizi kırdırabileceğiniz, genderinizi basabileceğiniz tek bir N P C'yi. Bunların hepsini tek bir N P C'de buluşturduk. Aynı zamanda, e, serverımızda aktif olan karakter perk sistemini perk basabileceğiniz, e, bir N P C e, oluşturduk. Bu tabii ki perk'in içerisindeki bu özellikler şu an yüz K N P artı on K cash K C olarak, e, bir perk point veriyor. Bunu tamamen sizin isteğiniz üzel-, üzerine değiştirebileceğimiz bir sistem. Perk sistemi nedir? Perk sistemi burada gördüğünüz bütün özellikleri maksimum beşer point arttırabildiğiniz, karakteri güçlendirebildiğiniz, e, bir sistemdir. Yine gidiyorum. Maradon'da Hafize Ana diye <laughs> e, isimlendirdiğimiz C R, P K'dan aldığınız C R pointleri kırıp, e, kendinize Duration, işte H P Scroll gibi birçok, Karidis gibi, N P S C gibi birçok şeyler aldığınız, e, bir N P C sunduk. Buradaki içeriğindeki özellikler tabii ki yine sizlerin, e, isteği doğrultusunda değişebilecek özellikler. Odestako nokta com'da yine Shozin'imizi ve, e, Kaoti'mizi yukarıya taşıdık. Aynı zamanda bankalarımızı, e, birçok yere daha çabuk ulaşıma konuşlandırdık. Şimdi, e, aklınızda ben server açmak istiyorum ama server'ı yönetmeyi bilmiyorum diye bir soru işareti varsa bizler bunları sunucu üzerinde sizlere hazırladığımız editörle çok kolay hale getirdik. Bu editörü sizlere tanıtmadan önce, e, hemen odestako nokta com'un C Z, e, slotlarını, C Z droplarını sizlere göstereceğim. Hemen ton sağ ve solda ulaşabildiğiniz apostrof red ve white olarak iki, e, şekilde X P itemleri bulabileceğiniz. Yine aynı zamanda P K server olduğu için Silver Gem droplarını kasabileceğiniz farm, e, slotları. Aynı zamanda, e, bowl içerisinde tüm takı droplarına ulaşabildiğiniz, e, boss sistemi. E, burada bahçe farmını yapabildiğiniz bahçe farm slotlarımız. E, Odesta'yı bu şekilde, e, farm slotlarını tasarladık ama yine bunlar tamamen sizin hayal gücünüz ve sizin üretiminizle alakalı. Sizler gönlünüzden, hayalinizden nasıl bir server tasarlamak istiyorsunuz? Bizler tüm bunları sizler için hazırlayıp teslim ediyoruz. Biraz önce dediğim gibi ben server açmak istiyorum ama server yönetiminden hiç anlamıyorum. S Q L yönetiminden hiç anlamıyorum.
S Q L kodlamalarından hiç anlamıyorum diyorsanız eğer, bizler sizin için böyle bir editör hazırladık. Bu editörümüz ne işe yarıyor? Bu editörümüz bütün server'ın ayarlamalarını ya buradan yapabildiğiniz bir sisteme sahip. Bunları tek tek sizlere açıklayayım. Mesela server ayarları. Server ayarlarını buradan yapıp S Q L'de aktarabildiğiniz, e, bir seçeneği mevcut. Eventlerinizi, mesela kayıtlı eventleri göster diyelim. J R'lerimizi, Forgotten Temple'lerimizi, işte Bifrostlarımızı, zindan varlarımız gibi C S, hani birçok, e, eventlerimizin saatini, zamanını, e, gününü ayarlayabildiğimiz, ödüllerini ayarlayabildiğimiz bir, e, editör. C R editör. Yine bu işte P K C R'si, görev C R'leri, Bifrost C R'leri gibi birçok C R'leri ayarlayabildiğiniz bir editörümüz. Yine aynı şekilde C R Settings dediği de C R editörlerinin, C R'lerin sıralanışı. Ee, yine C R Settings'ten C R'lerinizin, hazırladığınız C R'lerin ayarlarını, level ayarlarını, zone ayarlarını yapabildiğiniz ve yeni bir C R hazırlayabildiğiniz bir editör. Chaotic Moria editör dediğimiz serverımızın üzeri, içerisinde bulunan gemleri ve fragmentleri, kutuları içerisinden neler çıka-, çıktığını, hangi oranda attığını ayarlayabildiğiniz kolay bir editör. Bütün fragment ve, e, gem droplarını, kutu droplarını ayarlayabiliyorsunuz. Monster editör dediğimiz, yani burada, e, serverımız içerisinde bulunan, e, yaratıkların, e, konumlarını ve yerlerini, birçok hani yaratıkların, e, bulunduğu yerleri ayarlayabildiğimiz editörümüz. Respawn editör. Respawn editörümüz hemen canavarların, e, kaç dakikada bir doğduğu, nerede doğduğu, e, birçok şeyi ayarlayabildiğimiz, e, editörümüz. Yine bundan çıkıyorum. E, drop editörümüz dediğimiz yaratıklarımızın içerisinden neyin nasıl attığı, doksan dört on beşti sanırım Felenkor'un şeyi. Mesela Felenkor'un içerisinde nelerin, e, atmasını istediğiniz, grup itemlerimiz varsa grup itemlerin içerisinde nelerin çıkmasını istediğiniz, bunların hepsini kolayca ayarlayabilip oran verdiğiniz, N P'sini ayarladığınız bir editör. E, item grubu dediğimiz, mesela az önce açtık. E, drop editörün içerisinde bize beş tane yerimiz var. Ama biz bir, e, Ya mesela Felenkor'un içerisinde otuz tane e, drop vermek istiyoruz. Veya da e, bir başka şeyde buradan e, item gruplarımızı hazırladığımız bu hani bu item grubu yapmak, item grubu hazırlamak da e, çok kolaya indirildiği bir editörümüz. Mesela e, bu gem ve fragment drop'umuzun içerisine bu ekleyelim. Blessed Upgrade Scroll. Bakalım geldi. Blessed Upgrade Scroll'umu ekliyorum. Burada nereye eklemek istiyorsanız üzerine gelip iki kere bastığınız zaman istediğiniz böl istediğiniz kadar, istediğiniz oranda buz veya da istediğiniz itemi ekleyebildiğiniz, sadece grubu kaydet demeniz yeterli. Böyle bir e, grup editörümüz var. User editörümüz yine oyun içerisindeki karakterleri e, yönettiğiniz editörümüz. E, burada devam ediyorum. Bu item upgrade birçok serverda e, bu işin acemisi olan arkadaşların sıkıntı yaşadığı upgrade durumları. Burada işi tamamen biz basite indirdik. Oranlarınızı nasıl ayarlamak istiyorsanız yazıyorsunuz. Buradan güncellemeye bastığınız, bastığınız zaman artık oranlarınız sizin ayarladığınız hale geliyor. Bütün upgrade durumları da bu kadar basit hale indirilmiş oluyor. Mesela Trina ile buz oranı ne kadar, Trina'sız oranı ne kadar, e, Rabbit Scroll'un oranı ne kadar, Charybdis'li Rabbit Scroll'un oranları ne kadar? Hepsini tek tek ayarlayabildiğiniz bir editör olarak. Yönetici editör dediğimiz tüm G M'lerin özelliklerini, işte T M'lerin e, özellik derken yetkilerini ayarlayabildiğiniz e, ve yeni yetki özellik aça şey yapabildiğiniz bir editör. Aynı zamanda N P C editör dediğimiz oyun içerisindeki N P C'lerin yeri gibi, özelliği gibi birçok şeyleri ayarlayabildiğiniz bir editör. P U S editörümüz var sırada. Burada listele dediğimiz zaman serverımızın içerisinde aktif olan P U S'taki bütün her şeyi, e, buradan yönetebiliyoruz, silebiliyoruz, işte yeni item ekleyebiliyoruz. E, bu tamamen kolay hale indirilmiş bir sistem. Burada size right click dediği, yani sağ tikten, e, şu an güncel güncellemedik. Sağ tikten, e, bahsedeyim. Mesela serverımızda artık Mesela P U S'tan P K atıyoruz. sekiz kişilik P K'mızda P K'nın en verimli yerinde bir kişinin, e, pusu bitti. E, tabii ki H P'sinde, atağında, defansında düşüşler olacağı için bu arkadaşımızdan bir verim beklemeyeceğiz ve mecburen pusunu tamamlaması için Maradona göndereceğiz. Biz, e, Koshield olarak bütün D B'lerimizde bu durumu kaldırıyoruz. E, buradan geldi mesela V I P paket alalım. V I P paket aldık. P K'dayken şu an C Z'deyim. Üzerine sağ tıklayıp kırdırdığınız mesela perimiz kırdırdım, takıyorum. Mesela, e, Valkyrim, Gryphon'um, ne almak istiyorsam kırdırıp takıyorum. İşte kırdırıp takıyorum. Kanadımız kırdırıp, burada tabii ki özellikler var içerisinde, kırdırıp takıyorum. Hani birçok şeyi buradan, e, P K'dan ayrılmadan, e, hızlıca yapabildiğiniz bir sistem tasarladık sizler için. Yalnızca, e, premiumunuzu Maradon'dan kırdırıyorsunuz. Bununla birlikte editörümüze devam ediyoruz. Bu sağ klik az önceki anlattığım oyun içerisindeki P U S itemlerinin sağ klikle kırdığımız yerler. P P Card editörümüz oyun içerisindeki, e, A P yani T L ya da K C miktarını, e, miktarını diyorum, durumunu ayarladığınız tamamen, e, işi sizin için kolaylaştıran bir editör. Premium editör yine oyundaki premiumlarınızın özelliklerini ayarladığınız bir editör. E, Mining editör dediğimiz odestako nokta com ve Koshield'in bütün, e, sunucularında aktif olarak kullandığımız, e, otomatik wager ve otomatik, e, mining dediğimiz, e, hem maden yapan hem de, e, a-, aynı zamanda maden yapmakla birlikte sizin için kutu toplayan bir sistem, bir item. Bu itemin, e, içeriklerini, yani maden yaparken neler atması gerektiğini, bankaya sizin için neler biriktirmesi gerektiğini ayarladığınız bir editör. Buradan user'lara edit-, hediye gönderebiliyorsunuz. Lottery eventlerinizi, hani diğer eventlerin event manager'la birlikte lottery eventinizin de, e, buradan bakın buraya bir tane lottery event ekledim ama hiçbir şey ayarlamadım. Tekrar siliyorum. Sildim gitti. Lottery eventinizin ekleyip ayarını yapabildiğiniz bir editör. E, tüm bunları, e, oyun içerisindeki G M, e, yönetim sistemini, G M kodlama sistemini, Sıfırdan sizlere G M kodlama sistemi dedim. Ee, aynı zamanda editör olsun, editörünüz olsun, S Q L yönetimi olsun. Sizlere doksan dakikalık bilgilendirme eğitimi veriyoruz. Aynı zamanda server'ınızı sizler için tasarlarken, yani bizim database'lerimizde, e, sizlere sunduğumuz database'lerimizde, e, takılı kalmayıp sizin hayalinizdeki database'i sizler için, e, belirlenen gün çerçevesinde hazırladığımızda bütün bunları hazırlarken bizlerle birlikte gelip görerek, e, gerek yayınlara katılarak sizlere öğrettiğimiz bir, e, uygulama şekliyle hizmet veriyoruz. Bunun yanında, e, sizler için hazırladığımız lestako nokta com diyelim mesela özel, e, özel temaları olan, e, sizlerin istediğiniz, e, şekile getirebileceğimiz Ko panelimiz mevcut. Burada, e, Light Farm P K serverımızın da tanıtımı bu şekilde. E, sadece, e, serverla sunucu server'ı sizlere, e, hazırlamayla kalmıyoruz. Kendi sunucularımız var. Yani, e, tabii ki burada hiçbir zorunluluk sizler için, e, şey değil. E, istediğiniz sunucuda da biz sizin için server'ınızı kurarız ama bizim sunucumuzda, e, gerek internet hızı olsun, gerek veri akışı olsun, gerek, e, güvenlik sistemleri yani firewall ve DDoS koruma sistemleri olsun, sizler için hiçbir sıkıntı olmadan kurup oyununuzu güvenle oynadığınız bir ortam hazırlıyoruz. Tabii ki dediğim gibi, başta dediğim gibi bu zorunlu bir şey değil. İstediğiniz sunucuda, istediğiniz yerde sizin için server'ınızı kurup eğitimlerinizi verip, e, server'ınızı istediğiniz hale getirip, e, teslim ettiğimiz bir hizmeti sizlere sunuyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.